Günlerden bir gün, bir krala iki harika şahin hediye edilir. Kral, bu zamana kadar böyle ihtişamlı şahin görmemiştir. Bu değerli kuşları eğitmesi için bir şahin eğiticisi çağırır. Aylar geçer, şahinlerden birisi gökyüzünde asil bir şekilde süzülerek uçuyor. Ancak diğer şahin, üzerinde bulunduğu daldan geldiği günden beri bir türlü ayrılmıyordur. Bunun üzerinde kral, ülkedeki pek çok şahin eğiticisini seferber eder. Fakat kimse bu şahini uçurmayı başaramaz. Ülkede denenmemiş tek bir eğitici kalmıştır. Sonunda kralın emriyle o eğitici de saraya getirilir ve çalışmaya koyulur. Kral ertesi gün uyandığında camdan bakar. İki şahinin de muhteşem bir şekilde uçtuğunu görünce gözlerine inanamaz. Koşar adımlarla eğiticinin yanına gider ve sorar: "Nasıl başardın bunu?" Şahin eğiticisi de cevap verir: "Çok basit kralım. Sadece kuşun üzerinde durduğu dalı kestim. Bazen güvenlik alanlarımızın dışına çıkamadığımız için istediğimiz yönde bir değişim gerçekleştiremeyiz. Senin almaya cesaret edemediğin riskleri alanlar, senin yaşamak istediğin hayatı yaşarlar."